Çalıştırınca ses damardan giriyor, mahallenin dengesi bozuluyor. Jet gibi ama kanadı yok. Bugünün konuğu Kawasaki H iki R. dokuz yüz doksan sekiz cc, dört silindir, süper şarjlı, yani motor değil, nefes alan nükleer santral. Gazı açınca arkada duman değil, boyutsal kayma bırakıyor. üç yüz on beygir diyor fabrika, beygir değil, kafası kırık üç yüz on pitbull gibi. Birini tutuyor, biri bağırıyor, biri gitmiş zaten. dört yüz kilometre hız görüyor, o hızda sen değil, yaşam enerjin G kuvvetine yeniliyor. altı vitesli ama ikiden sonrasını sadece profesyoneller tanıyor. Gaz veriyorsun, ön lastik, ben artık uçak lastiğiyim deyip havalanıyor. Şasi alüminyum trellis, iskelet hafif ama ruhu ağır. Süspansiyon Öhlins, viraja girince sakin ol babacım bizde diyor. Frenler Brembo ama o hızda frene değil, geçmişine, sevdiklerine ve vasiyetine güvenmen gerekiyor. Yakıt tüketimi, ona tüketim denmez baba. Mideye hortum bağlamış gibi içiyor. Trafiğe çıkamaz. Ses açsan zabıta değil, AFAD gelir. Fiyatı mı? Zor be aga. dört milyon üç yüz doksan bin Türk lirası. Bu motoru alırsın, üzerine oturmazsın. Yanına sandalye çekip çay içersin. Motorla ilgili tek net cümle şu: bu motoru çalıştırmak, kainata hazırım demektir. İyi seyirler dileriz.